Selam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuza. Bir önceki 3 videoda civcivimizi tamamladık. Diktik. Yüzünü şekillendirmesini yaptık. Şimdi geldik bu tavşan kulaklı şapkaya. Hemen örmeye başlayalım. <coughs> Beyaz ipimi aldım. Sihirli halkamı yaptım. İçine yine 6 tane sık iğne doldurarak başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Kapattım. Her zamanki gibi bir sonraki sırada 12 tane sık iğneye ulaşabilmek için her sık iğneye 2 tane batıyoruz. Üçüncü sırada bir tek bir çift batarak 18'e ulaşacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Dördüncü sırada yine aynı şekilde 2 tane tek sık iğne örüyorum. Bir tane çift. 2 tane tek örüyorum. Bir tane çift. Başa kadar aynı işlemi yapıp 24 sık iğneye ulaşacağım.
5. sırada 30 sık iğneye ulaşabilmek için 3 sık iğne bir artırma yapacağım. Sıra başına kadar aynı işlemi tekrar ettiğim zaman zaten 30 sık iğneye ulaşmış olacağım. Şöyle 1 2 3 tane sık iğne ördüm. Bir tane arttırma yapıyorum. 1 2 3 tane sık iğne örüyorum ve bir tane arttırma yapıyorum. Sıra başına kadar aynı işlemi tekrar edelim. 30 sık iğneye ulaştık. Şimdi bu sıramızda, yani 6. sırada 36'ya ulaşmak için 4 tek bir çift yapıyorum. Ve bunu 6 kere tekrar ediyorum. Zaten sıra başına gelmiş oluyorum o zaman. Yani 1 2 3 4 tane tek ördüm. Bir tane çift örüyorum. 1 2 3 4 tane tek örüyorum. Bir tane çift örüyorum. Sonuncu çiftimizi örüyorum ve 36 sık iğneme ulaştım.
Son arttırma işlemi için 5 ör 1 arttır yapacağız ve 42'ye ulaşacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane ördüm. Sonrakine çift batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane örüyorum. Sonrakine çift batıyorum. Sıra başına kadar aynı işlemi tekrar edelim ve 42 sık iğneye ulaşalım. Sıramızı tamamladık. Şimdi bir sıra 42 sık iğne örüyoruz. Başa kadar arttırma ya da eksiltme yapmadan devam ediyoruz. Sonra zaten bir sıra daha kalmış olacak. Onu da göstereceğim hemen. Sıra sonuna kadar hiç arttırma eksiltme yapmadan her sık iğneyi bir tane batarak geldik. Şimdi burada şöyle göstereyim. Hafif şöyle dilimler yapacağız. Bunun için bunlar düzensiz dilimler. Çok önemli değil sayıları. Şöyle kafama göre takılıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Başını doladım. Yanındakini beraber aldım. Başını doladım. Yanındakine battım. İki kere daha aldım. Başını doladım. Yanındakine battım. Üç kere daha aldım. Başını doladım.
İki kere de aldım. Başını doluyorum. Bir kere de batıyorum. Sonra bir sık iğne yaptım. Bir sık iğne daha yapıyorum. Gördünüz mü? Düzensiz bir dilim. İsterseniz direkt mesela ikili trabzanla başlayabilirsiniz. Sonra hemen yanındakine üçlü, sonra bir tane daha üçlü, bir tane ikili, bir tane tekli, sonra bir tane sık iğne. Tamamıyla düzensiz, artırmalı, eksiltmeli şeyler yapacağız. Sıra başına kadar geleceğiz. Bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 kere de aldım. Yanındakine battım, yine 3 kere de aldım. Sonra 2 kere de aldım. Tek aldım ve bir tane sık iğne yaptım. Yine bir tane sık iğne yapıyorum. 2 kere de alıyorum. Sonrakine battım, 3 kere de aldım. Yine 3 kere de alıyorum. Sonra 2, sonra tek bir seferde ve sonra bir tane sık iğne. Yine bir sık iğne yaptım. Yanındakine battım. Bir üçlü trabzan yaptım. Sonra tekrar bir üçlü trabzan yaptım. Sonra bir ikili trabzan yaptım. Sonra bir tane sık iğne yaptım. Dediğim gibi tamamen nasıl dilimler elde etmek isterseniz düzensiz şeyler yapıyorum. Sonuncuya da bir tane yaptım. Sonra tekrar bir tane sık iğne yaptım ve bitirmiş oldum. Burayı uzun bırakacağım dikiş payı için. Şöyle gördüğünüz gibi sayıları birbirinden farklı düzensiz dilimler. Şöyle olduğu zaman kafasına şöyle koyacağız. Farklı dilimleri olmuş olacak. İstediğiniz tarafını denk getirebilirsiniz. Kesinlikle bir önü arkası yok. Hangi kısmı beğenirseniz ona göre şu şekilde dikeceğiz. Şimdi bunu bırakalım kenara ve kulaklarını anlatalım hemen.
Sihirli halkamı yaptım. İçine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne doldurdum. Kapattım. İkinci sırada önce bir tane çift sık iğne, sonra bir tane tek sık iğne, sonra bir çift sık iğne daha, bir tek, bir çift, son olarak bir tane tek yapıp 9 sık iğneye ulaştım. Bir sonraki sırada 12 sık iğneye ulaşacağım. Bunun için 1, 2, 3, 3'ün içine bir tane daha battım. Yani 2 tek bir çift yapmış oldum. Yine aynı şekilde 1, 2 tane tek ördüm. Bir sonrakine çift batıyorum. Aynı şekilde yine 2 tane tek batıyorum. Bir sonrakine çift batıyorum. Şimdi buradan sonra 60 tane sık iğne öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 60 tane sık iğne ördüm. Şimdi son sıramızı öreceğiz. Bunun için de 1, 2 tane sık iğne ördüm. Bir tane kesme yaptım. Tekrar 1, 2 tane sık iğne ördüm. Bir tane kesme yaptım. Son kez 1, 2 tane sık iğne ördüm. Bir tane kesme yaptım. Dikiş payı için ipliğimizi kestik. Şöyle şu şekilde kulağımızı tamamladık. Bundan bir tane daha öreceksiniz. Daha sonra da şuradan şu şekilde ortalayacaksınız ve bunu bu şekilde buraya dikeceksiniz. Diğer ördüğünüzde yine arada bu ilk başlangıcınızı bırakacaksınız. Buradan dikeceksiniz. Daha sonra da bu şekilde zaten ipini kesmiştik. Bu şekilde buraya hafif yan yapabilirsiniz benim gibi ya da isterseniz tam ortalayarak bunu bu şekilde dikeceksiniz. Çalışmamız şu an için tamamlandı. En son dediğim gibi isterseniz içine alık sürebilirsiniz. Şimdilik civciv çalışmamız tamamlanmış oldu. Siz aynı şekilde tekrar kulağını örüp kafasına dikeceksiniz. Başka da bir işleminiz kalmamış olacak. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda, başka çalışmalarda görüşmek üzere.